Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Clash Royale videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bir tane savaş, bir tane sandık açacağım arkadaşlar. Sandığa geçelim şimdi. Bir tane dev sandık açacağım. 1355 para. Ayna bir tane. O 20 roket kötü. 187 tane teste geldi. Kötü çıktı arkadaşlar ya. Ayna da bayağı geldi yani. 3 levelin bile üstüne fırın 6 level olacak. Bir tane para almak zorundayım. Şimdi arkadaşlar bir eksik var mı diye bir bakacağım. Fırın almayı düşünüyorum da desteme nasıl yapacağımı daha karar veremedim. İlk önce bir savaşa girelim arkadaşlar. İnşallah kazanırım. İyi bir arkadaş geldi. 1900 kupası var neredeyse ve 8 level. İnşallah artık arkadaşlar kraliyet arenasına geçmek istiyorum. 7. arenaya. Şuradan bir büyücüyle oyunu başlatalım biz de. Of. Şöyle biz de bunları atalım. Şu arkayı bitirelim çünkü arkadaşlar büyücü kraliyet şeyine vuracak. Of çok iyi, çok iyi, tamam git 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 git. Arkasına da mızraklılarımızı yollayalım. Dondurdu. Yani pardon, zap attı. Çok iyi. Büyücü bitirdi arkadaşlar yani arkayı. Of. Tamam. 900'e kadar indirdik arkadaşlar sol kuleyi. Goblinlerin ve mızrak goblinlerin 8 level yaptım. Bu da çok iyi oldu. Bir kere vur, bir kere adamsın. Tamam. Burada arkadaşlar galibiyet çıkarmak istiyorum artık. Biraz. Şunu yollamak istiyorum ya. Bir kere vur. Bir iki kere vursun yeter arkadaşlar. Ha, top aldı ya, tamam. Top aldı. Oo, bir kere de vurdu, çok iyi. Oo, barbarlar. Git kraliyet al. Tamam, öldüremedi. Bayağı indirdi ya, kraliyet şeyi çok iyi arkadaşlar. 1000'e kadar indirdi yani. Tek attı ya. Şunları biz atalım bir oraya ya. Madencimizi. O büyücü de oraya alsın. Kuleyi aldık arkadaşlar. Bir oyundan çıksa ne güzel olur ya. Top al, top al, top al, top al. Tamam, aldı. Şimdi önüne barbar atıp biniciğim yollasam. Çarpı 2. Çarpı 2 gelecek zaten, yollayalım arkadaşlar. Geldi. O da burayı almak istiyor. Alacak da. Oo, büyük bir hata yaptık ya. Verme kuleyi, tamam.
Tamam ya. Şöyle. Of. Tamam artık o zaman sağ tarafa alalım biz de. Çünkü aldı o tarafı. Hadi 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 hadi. Al büyücü, al büyücü. O bayağı indirdik. Kuleyi de almasın artık yani, ana kuleyi. Bir fireball at oraya. Of çok iyi, tamam. Tamam tamam tamam, hadi hadi büyücü. Pardon. Binici hadi. O alır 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 alır, adamsın sen. Ve miner'la bitiriyoruz arkadaşlar. Madenci pardon. Miner İngiliz. Ve kazanıyoruz arkadaşlar. İyi oyunu diyelim. İyi ki de sağ aldık arkadaşlar. Solu savunmadık. Gittik sağa. 35 kupa geldi. Bunu da açmaya başlatalım. 1867 kupa oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten bu deste çok işe yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videoları yani izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama bundan sonra bir de beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Bay bay.